Yolda gezemem.
Silivri Akören köyünde Akören güzeli arsamızı, evet.
Arsayı almak istiyorum.
3+1 arsamıza talibiz. Orayı almaya geldik Malatyalı hemşerilerimize.
Evet.
Oğlumuz yakışıklı, kızımız da güzel.
Ya her şeyin hayırlısı, her şeyin hayırlısı Ahmet abi.
Sen şimdi Allah hayırlı uğurlu etsin dersen, uygun olursa alalım, onlar da mutlu olsunlar.
Yani.
Bak buradan gittik. Biz arabayı nereye? Buraya park ettik.
Evet.
Şuraya park ettik abi. Buradan biz yürüdük buradan. Geldik buraya. Evet, tam yeşili bura. Bak yer
3
Ha orası.
açıldı.
dönüm.
Şimdi en son baktığımız yer.
3 dönüm alan.
En son bastığım sarı yer şu anda en son.
Ha orası amcaoğlu.
Aldığım maaşla kirayı verdim.
Neydi?
Bakkala manava haftaya dedim.
İyi demişsin.
En sonunda ben de kafayı yedim.
Belliydi zaten.
Etme avrat, hadi köye gidelim.
Gidemem.
Gidelim, gidelim, gidelim. Kalk köyümüze gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Kalk köyümüze gidelim.
Herif ben köye gidip ne edeceğim?
Ölünün körü et.
Ben gidip tarlada ekin biçemem.
Alışırsın elbet.
Köy ekmeği çavdarlıdır yiyemem.
Zıkkımın kökünü ye.
Hiç kusura kalma herif gidemem.
Cehennemin dibine git.
Gidemem, gidemem, gidemem. Köy yerinde edemem. Gidemem, gidemem, gidemem. Köy yerinde edemem.
Çağ atladık derken çukura düştük.
Çatladık derken çukura düştük.
Çaldı hortumcular fukara düştük.
Çaldı hortumcular fukara düştük. Karı koca birbirimize düştük.
Karı koca birbirimize düştük.
En sonunda mahkemede görüştük.
En sonunda mahkemede görüştük. Madem öyle ayrılalım, bu iş burada bitsin. Sen o yana ben bu yana gidelim.
Sen o yana ben bu yana gidelim, gidelim, gidelim. Herkes yoluna gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Ayrılalım gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim.